Yani mobil oyunda ben de şey böyle tavla falan oynuyorum. Ben yaşlı mıyım acaba?
Çok yaşlısın.
Yani
Aramızda bir yaş var.
ne yapmaya çalıştım biliyor musun? Yapamadım içimden. Acaba Karadeniz şivesiyle kedi nasıl miyavlar diye düşündüm, beceremedim.
<laughs> Keşke yapsaydı.
Miu.
Şu an kendimi durdurmak istiyorum. O yüzden devam ediyorum.
Buna mı laf sokacaktın? Neyse. Hak ettiysem eyvallah Semih. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Yepyeni bir retro bölümüyle yine karşınızdayız. 38. bölüm olmuş bugün, ne diyorsun?
Bayağı olmuş ya. Ama ara verdik ya.
Evet.
Şeyi kapatmamız lazım. Her gün bir tane çekelim. Hayır.
He, işte haberler olursa olur. Haberler üzerine gittiğimiz için çekemiyoruz. Aslında stoklasak böyle olurmuş, güzel.
O zaman nasıl olacak?
O nasıl olacak? Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Güncelliğe gidecek. Olmaz o iş.
Evet, gündem haberlerimize başlayalım. G harfi değişmiş. Neyin G harfi? Google'ın. Ne diyorsun?
Yani olmamış ya. Çok böyle imitasyon gibi duruyor. Yaklaşık 10 yıldır kullandığı G harfini evet değiştirme kararı aldı Google.
10 yıl oldu mu ya yeni Google'a geçeli? Vay be, yaşlanıyoruz. Resmen yaşlanıyoruz.
Devrim logo.
Bu şey ne demek biliyor musun? Böyle G'yi değiştirin falan böyle şey. O kadar işsiziz ki bir şey yapalım.
Hı.
Ya da o kadar çok çalışanımız var ki.
Yerel bir market var. Son 3 yılda sanırım 3 defa brandingini komple değiştirdi. Böyle zincirleri olan bir market.
Niye? Can sıkıntısı.
Can sıkıntısı bence.
İşte takıntılılık.
Başka bir şey değil yani.
Gerek yok bunlara.
Bitcoin'e devam edelim. Bir ay önce 75 bin dolar civarlarına kadar gerileyen Bitcoin 100 bin dolar civarlarına yine yükseldi.
Şöyle Bitcoin yükseldi haberlerini yapıyoruz ve hep yükseliyor. Biz yine almıyoruz ve yine daha yükseliyor.
Yine almıyoruz.
Biz almayarak hala olduğumuz yerde devam ediyoruz.
Evet. Hala da yükselmeye devam ediyor.
Evet.
Yani 101 bini falan böyle geçmiş.
Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Ama yatırım tavsiyesi değildir ama yatırım yine tavsiyesi değildir arkadaşlar. <laughs> Evet. Apple'dan geliyor diğer haberimiz. Apple yamuk iPhone çıkaracakmış.
Yamuk iPhone değil bu. Yılların anonim yok meşhur ettiği bir caps var. Onu yapmaya karar vermişler. 2027'de çoğunlukla camdan oluşan kavisli bir iPhone çıkarttı. Bir tane görseli var onun, biliyor musun? Kenarları da cam.
Evet.
Butonlar o öyle bir şey yapıyorlar.
Sebep?
Satar. Yani
Bu arada satar. Bu arada kesin satar ama ben orayı nereye, onu nereye koyacağım?
kavis satar abi.
Camdansa bile olacaksa.
Ama ona göre cam. Yani cam var, cam var.
Bir çıkarsın bakalım, görür. Ben birazcık yalan haber gibi geliyor da göreceğiz.
Yani 2000 kaçlarda, 2015'lerde, 2016'larda o görsel vardı. Bu 5S'lerin çıktığı zamanlar. O zamandan beri bu goy goy var.
Evet, hatırlıyorum o tarifi. Bu arada şeyi ne çabuk unuttuk ya.
Neyi?
Apple, o adını unuttum. Vision Pro'yu.
Hani adam kendileri unuttular.
Vallahi vallahi kimse konuşmuyor abi.
Üretimi durdurdular ya. Ya bir de şimdi şöyle Apple'da orada problem var abi. Bu ek gelen işte gümrük vergisi vesaire.
O üretimde bir tık yavaşlama olabilir diye düşünüyorum.
Sıkıntı mı oldu?
Zaten lojistik anlamda problemleri vardı Vision Pro'nun. Bu son gelen düzenlemelerle gitmiştir.
Evet, olabilir. <clears throat> Bir sonraki haberimiz kötü bir haber. Yine bir işten çıkarma haberi. Tırnak içinde layoff. Layoff deyince kızıyorlar ya. Hani layoff'tan bu güzel Türkçemizde bir sürü kelime varken layoff niye diyorsun diye.
Kızıyorlar deme deme. Aslında ikisinin arasında anlam olarak çok büyük fark var ama anlatamıyorsun.
Fark var. Fark var. Evet. Evet. Yani işten çıkarma çok daha genel bir kavram kalıyor.
Tabii ki.
Layoff'un tam... Aslında mesela grev, lockout. Mesela bu ikisi de lockout bildiğin lockout aslında.
Lockout.
Yani o da bir İngilizceden geçmiş bir kelime. O geçerken geçmiş. Layoff'u geçirtmeye o niye geçilmemiş işte.
Onda sıkıntı yok. Leo orada geçemez. Olmaz öyle şey.
Yani işte zaman, yani dil böyle bir şey. Ben şimdi dil konusunda herkese tartışırım. Dil gelişen bir şey. Değişiyor böyle. Yabancı kelime alıyoruz yani Türkçe'ye. CrowdStrike çalışanların %5'ini işten çıkarmış. Ne diyorsun?
CrowdStrike bu şey değil mi ya? Geçen çöken bütün havacılık, bankacılık ekosistem.
Evet, oydu değil mi? Galiba öyle hatırlıyorum ben de.
Tamam işte <laughs> yavaş yavaş şey aynen ya.
Orada yani buna sebep olanları ufaktan tamam arkadaşlar size çıkaralım demişler olabilirler.
Nedeni belli oldu diyelim. <clears throat>
Evet, diğer haberimiz oyun girişimlerinden güzel bir haber olarak geliyor. Fuse Games 7 milyon dolar yatırım almış.
Çok iyi. Çok güzel para. Oyun sektöründe bu tarz yatırım haberlerini almak güzel.
Bu arada oyun sektörü gerçekten yıllardır yatırım alan sektör ya. Değil mi?
Evet.
Yani insanlar oyun seviyor.
Çünkü insanlar oyun oynarken para harcıyorlar. İşte pay to win diye bir kavram var.
Evet. Evet.
Hani o yüzden daha da devam edecektir diye düşünüyorum bu olayın.
Sen oyunlara para harcıyor musun?
Evet harcıyorum. Evet, ben bir bağımlıyım diyeyim.
Vay be. Demek böyle hani sen de mesela oyun oynasak ben bedava böyle reklam izleye izleye şey sen parayı basıp alıyorsun.
Evet. Ben, evet.
Bak belli iyi oluyor.
Hepimizin kötü alışkanlıkları var Fatih.
Evet. Bu arada yine bir oyun şirketinden haberimiz var.
Evet.
Joy Game'i duymuşsundur. Zula'nın yerli oyun şirketi.
Hı hı.
Halka arz olmak için SPK'ya başvurmuş.
Sen Joy Game'in diğer oyunlarını biliyor musun?
Ne var mesela? Örneğin oyun ismi var.
Wolf Team var.
Ne?
Wolf Team.
Yok, bilmiyorum. Ya ben oyun dünyasında çok uzağım ya. Yani mobil oyunlar bende şey böyle tavla falan oynuyorum.
Wolf Team.
Ben yaşlı mıyım acaba?
Wolf Team'i çok yaşlısın.
Yani telefonumda Brawl Stars var mesela ama benim oğlan oynuyor onu.
Aranızda bir yaş var. <laughs> Senin oğlun oynuyor onları ya.
Evet. Yani şey bir de böyle baba 47 karakter açtım falan diyor.
Ben şey oyunlarına çok sardım ya bir ara. Idle diye yazılıyor.
Bilmiyorum.
IDLE.
Bilmiyorum.
Çok saçma sapan. İşte Office Idle diyor. Ofisim var. Gidiyorsun ofis masası satın alıyorsun. İnsan çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Para kazandırıyor sana. Gidiyorsun öteki ofis şey yapıyorsun. Saçma sapan bir oyun şeyi.
Bir acayip bir şeymiş. Bu arada ben Brawl Stars oynadım.
Aynen öyle. Çok meşhur ama.
Şöyle oynuyorum. Böyle çalılar arasına saklanıyorsun. Brawl Stars oynadın mı hiç?
Yok oynamadım.
Çalılar arasına saklanıyorsun. Sonra böyle insanlar geliyor, başka insanlar. İşte seni bulmaya çalışıyorlar. Ben orada gizleniyorum ama etraftan duman sürekli haritayı daraltıyor böyle.
Ha.
Hani çalınla sürekli çalıda saklanıp duramazsın. Duman öldürüyor çünkü.
Hı hı hı. Danger Zone gibi bir şey var.
Yani böyle yavaş yavaş daralıyor o oyun alanı.
Hı
Ondan sonra oradan kaçman lazım. Sonra çalınan hemen savaşmıyorum. Hep saklanarak. Böyle hep pusudayım yani işte. Yanıma biri gelirse vuruyorum falan. Hep böyle saklanma modunda.
Ya biz onlara şey kampçı diyorduk. Camper diyorduk şeyde Counter Strike'da.
Ben böyleyim abi. Ben böyle oynuyorum işte tam olarak. Arkadaşlar beni tanıyın.
Çok sıkıcı.
Ama öyle işe yarıyor bu arada. Güzel oynanıyor yani.
Ya hiç eğlencesi yok.
Hiç şeyim, işim olmaz.
ChatGPT ile devam edelim. ChatGPT için sunulan faydalı derin araştırma sistemine PDF çıktı desteği eklenmiş.
Yani deep search, deep research, deep search.
Yani Deep Research'e PDF output özelliği gelmiş.
Çok iyi bu, biliyor musun? Yani abi yani evet ya, lazımdı zaten bu.
Makaleyi yazdır. Dergisi. <laughs> Bence de lazım.
Al oradan kopyala, bir Word'e yapıştır, oradan PDF al falan. Dümdüz PDF'e.
Tabii tabii, bayağı yorucu işler bunlar. Oradan kopyalayacaksın, yapıştır, farklı kaydet.
Tabii tabii abi, of, kim uğraşacak ondan? Hiç uğraşılmaz. Hiç uğraşılmaz.
Bunlar zor işler. Güzel bir özellik olmuş diyelim.
Evet, Google'dan AI startuplarını desteklemek için artık bir fon desteği, bir program başlatmışlar. AI Futures Fund diye.
Hı.
AI geleceği fonu diye.
Fonu. AI'nin geleceği fonu.
AI'nin geleceği fonu gibi. Evet. Güzel yani buradan AI'ye yatırım yapmaları hoş.
Ya bence güzel de şu AI wrapper startuplara yatırım yaparlarsa
Yani muhtemelen öyle olacak burada. Kendi yani Google'ın kendi mesela Vertex AI'yi falan kullananlar muhtemelen bunlara güzel girecekler.
tartışılır ya. Hı. Aldı parayı gelsin.
Ama tabii fikir yok. Yani şu anda AI döneminde fikir çok önemli hale geldi.
De ben bu arada şey çok böyle karşı değilim AI wrapper ama aynı uygulamadan 3 milyon tane var böyle.
Ben de değilim ama aynı çok var. Çok aynı var. Evet.
Herkes şey text to image bir şeyler yapıyor ama şeye yaptırıyor. Hazır bir modele. Hani arka planda bir modele eğitim vesaire şeklinde değil de hazır bir modele yaptırıyor. O da neyse.
Evet.
Baidu'yla Baidu'yla devam edelim.
Evet. Baidu, Çin değil mi Baidu? Çin diye biliyorum.
Evet.
Hayvan seslerini insan diline çevirebilen yapay zeka geliştirmiş.
Hı hı.
Fake mi ya sence? Ne diyorsun? Çalışır mı bu?
Yemez.
Ya, kedi mesela açım.
Mesela köpeğin şimdi şive dediğimiz bir olay var abi.
Açım diyor. Ha, köpekten köpeğe.
Ya köpekten köpeğe, bölgeden bölgeye değişebilir.
Nerede yetiştin sen? Tabii.
Şimdi Karadeniz'in kedisiyle yani Marmara bölgesiyle
Ne yapmaya çalıştım biliyor musun? Yapamadım içimden. Acaba Karadeniz şivesiyle kedi nasıl miyavlar diye düşündüm, beceremedim.
keşke yapsaydı.
Miu. <laughs> Yapamadım.
<laughs> Miu.
Şive şakası olmadı.
Olmadı.
Evet ama mesela bence de olmayabilir ya.
Ya geçen hafta bölümün altına şey yazmışlar. Komik değilsiniz demişler.
Biz de komik olduğumuzu düşünmüyorsak. Biz gayet ciddiyiz arkadaşlar.
Komik olduğumuzu düşünmüyoruz zaten.
Yani ciddi bir haber.
Biz haber sunuyoruz burada.
Burası ciddi bir haber ortamı. Yani bizim komik... Herhangi bir yerde komik olduğumuzu yazdık mı abi?
Yo şey yani bilet de satmıyor.
Yazmadık yani. Öyle bir şey iddiamız da yok. Retro haber bülteni, haberleri sunuyoruz.
Aynen öyle.
Ciddiyiz yani. Bizim böyle bir komiklik yapmak gibi bir amacımız yok. Hani hiç de olmadı öyle bir şey.
Devam edelim ChatGPT ile.
Hatta demek ki silinmese bizim bütün muhabbetler demek ki ne olacak? Bu silinmiş hali. Evet.
Çok komik.
Baidu hayvan sesleri insan dilini. Burada şey şakam vardı burada. Bak espri yani ciddi söylüyorum mesela. Demek ki artık trafikteki bazı insanları anlayabileceğiz.
Uuu, nasıl şaka?
Bugün başıma geleni biliyorsun.
Evet.
Akan trafikte önümdeki adam uyuyakaldı da onun şokunu yaşıyorum hala.
Belki bir an şekeri falan düşmüştür ya adamın yani.
Bilmiyorum. Yani eğer bizi izliyorsa beni bulsun. Çok korktum.
Evet.
ChatGPT ile devam edelim. Deep Research'ün bir özelliği daha gelmiş.
Evet, o yeni geldi, gördüm onu GitHub'a.
GitHub'a bağlanabiliyor artık. Yani
Güzel bir şey bence. Kodumuzu inceleyebiliyor.
şey mi yapıyor? Kodun mesela dokümanını yazacak.
Evet.
Gitti bağlandı. Dokümanını çıkarttı.
Evet.
Güzel. PDF de veriyor.
Harika bence, evet.
Çıkart, al, ver yazılımcıya yapsın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Güzel olmuş.
Evet, ChatGPT yeni bir ödeme abonelik seçeneğine geçmiş. Yıllık ve ömür boyu.
Geçmemiş, test ediyor diyelim.
Test ediyor. Ömür boyu abonelik yani bir kere alıyorsun.
Aynen.
Ölene kadar mı? Ölünce ne oluyor?
Kaç para olur?
He? Ölünce kullanamıyoruz.
Ölünce kullanıyorsun.
Kaç para? Ömür boyu çok merak ettim kaç para olacağını. Böyle 10 bin dolar falan, 5 bin dolar var falan.
Yani yıllık şu an
Yok ya, 5 bin dolar kim verecek bize, vermez.
2400 dolar ödüyoruz. Değil mi? 12 çarpı 20.
Evet. Ama ömür boyu da tek seferde veriyorum. Bir kampanyası olması lazım yani.
Tamam.
Ömür boyunda böyle şak diye vereceğim.
2400.
Parasını vereceğim yani.
5 sene kullansam 10.000 dolar.
10 bin dolar bir şey vermez.
Vermez. Sen bu işten vazgeç.
Bu işten vazgeç.
Olmaz.
Evet. <clears throat> Meta'dan bir güncelleme var. Yapay zeka araştırma laboratuvarının başına DeepMind'in eski yöneticilerinden Robert Ferguson'u geçirmiş.
Forvet ismi değil mi ya?
Robert Ferguson.
Ferguson.
Evet.
Abi güzel. Demek ki Meta'da bir gelecek diye düşünüyorum önümüzdeki günlerde.
Evet.
Meta ile alakalı çok fazla haber vardı bu arada. Ben eklemedim.
Çok fazla meta demezsen gözlüğüm şey oluyor. Tetikleniyor.
Hey Meta. Meta ile alakalı birçok haber var. İşte WhatsApp'a wallpaper'ı şey yaptık da onu yaptık da bunu yaptık da daha böyle dişe dokunur bir şeyle karşılaşmadım. O yüzden eklemedim. Ama bir şeyler yapıyorlar işte. WhatsApp'taki arka planını yapay zeka destekli oluşturuyoruz gibi bir haberi falan vardı. Daha eklemedim.
Evet.
Güzel, çok ilginç bir haberle devam etmek istiyorum. Şöyle bir dünya düşün Fatih.
Tamam.
<clears throat> Sen çalışma şartlarını metin gibi yazıyorsun.
Tamam. Evet, o da sana iş buluyor.
O da sana iş buluyor. Nasıl? İşte sabah 8 akşam 6 çek.
Aa, şey böyle.
Evden çalışma çek.
Hiç işe gitmeyeceğim ama çok yüksek maaş kazanacağım. Ama hiç çalışmayacağım.
Sıfır pozisyon.
Ve title'ım C-level olacak. Bulabilir mi bunu?
Yapar.
Bulabilir mi bunu?
<laughs> Olabilir.
Bulamaz bence. Bence bulamaz.
Şey demişim.
Ayıp.
Şu an kendimi durdurmak istiyorum. O yüzden devam ediyorum. LinkedIn'in yeni yapay zeka arama...
Buna mı laf sokacaktın? Neyse. Hak ettiysem eyvallah Semih.
Fatih Kadir Akın olmak ister misin? Niye LinkedIn cevap veriyor sana?
Aa, direkt benim profili gönderiyormuş.
<laughs> Direkt. LinkedIn'in yeni yapay zeka arama aracı hayalinizdeki işi tarif ederek arayabilmenizi sağlayacak. Yani şöyle prompt yazıyorsunuz. İşte şu şu qualified, ya şu şu özelliklerim var. Bunları yapabiliyorum.
Bana iş bul.
Tek işlemcim var.
Bana iş bul dediğinde LinkedIn sana ilgili havuzundaki ilgili ilanları önüne getirecek.
Evet, güzel bir özellik.
Bence de çok çok böyle bak işte bu da baktığında AI wrapper sonuçta ama çok güzel kullanmışlar.
Evet.
Yani böyle olunca can.
Evet, NBC yani Nuri Bilge Ceylan değil, diğer NBC. Yapay zeka ile ilgili 2017'de vefat eden yorumcu Jim Fagan'ın sesini kullanacakmış.
Hı.
Güzel bir haber. Acaba bunu Jim Fagan'ın ailesine falan mı bir para ödediler?
Mutlaka telif konusu vardır orada.
Nasıl oldu oradaki şey acaba? Tabii, tabii, tabii.
Ya izin alınmıştır ya bir ücret ödenmiştir diye düşünüyorum.
Bu arada enteresan değil mi ya? Mesela düşünsene bir ses, birinin sesi var. Mesela ha Birant mesela.
Düşünsene rahmetli Birant. Mesela akşam haberleri hala Birant sunuyor falan.
Aynen öyle. Birant sunuyor ama yapay aynısını yapamaz yapay zeka.
Yapamaz mı?
Yok yok. Çünkü Birant kendine has bir tarzı vardı ya onun.
O tabii tabii.
Ya da şeyi düşün.
Hı.
Oyun sinemalarda falan, sinema falan da değişecek abi. Mesela dublaj, dublaj ne oldu?
Tabii. Hı.
Yalan oldu yani. Sesi kopyalanacak o dublaj sanatçılarının belki aynı sesten devam.
Bir görüntüyü de zaten oluşturabiliyorsun elinde de.
Yani normalde mesela ne? Ya bir karaktere bir ses oturuyor ya Türkçe'de mesela dublajda.
Tamam.
Şimdi ne oluyor? Karakter mesela ses dublaj sanatçısı ölüyor ya da ayrılıyor ya da başka artık o yapmıyor falan.
Hı. Hı.
Ses değişiyor bir anda artık tanıdığım mesela Jim Carrey'nin sesi her zaman bildiğim kadarıyla benim Yekta Kopan'dı.
Evet. Hı hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam. Mesela o bir anda değiştiği zaman insanlar böyle dublaj izleyenler belki başka birini izliyormuş gibi oluyor falan.
Başka bir.
Bu anlamda mesela Yekta Kopan'ın sesi kopyalansa ve artık onun hep böyle şey olsa mesela işte şeydeki Sid var ya Buz Devri'ndeki Sid mesela hep aynı şekilde devam etse yine Buz Devri bölümlerinde falan.
Evet.
Ya bence şey bir böyle enteresan bir yere gidiyoruz gelecekte yani böyle insanların sesinin kopyalanması olayı.
Kesinlikle. Ya düşünsene görüntüyü kopyalayabiliyorsun, sesi kopyalayabiliyorsun. Elindeki datayla sonuçta.
Her şey artık çok acayip bir dünyaya geldik ya.
Direkt yani sana bana ihtiyaç yok Fatih.
Aynen.
Kendimize yeni bir iş bulalım.
Belki de biz şu an yapay zekayızdır.
Yok saçmalama daha değil o kadar.
Değil mi?
Reddit'le devam edelim. İnsansı AI botları platformundan uzak tutabilmek için doğrulama adımlarını efendim çok geliyordur.
Reddit'e de çok geliyordur. Evet. Reddit'e çok geliyordur ya robotlar.
Aynen öyle. Doğrulama adımlarındaki güvenlik önlemlerini biraz sıklaştırıyor. Bu zaten işte mesela Elon Musk da bu tarz bir şey yaptı. Önceden tweetleri komple görebiliyorduk.
Şimdi göremiyoruz.
Gönderileri görebiliyorduk. Şimdi göremiyoruz. Login olman gerekiyor. 10 tane gösteriyor, 5 tane gösteriyor. Kim kimi takip etmiş bunu böyle public bir şekilde hepsini görüyorduk. Artık bunu da kapattılar. Login olsanız dahi birinin takipçilerinin tamamını göremiyorsunuz değil mi? Doğru şey yapıyorum.
Evet öyle bir şeyler, engeller getirdiler onu biliyorum.
Aynen. Böyle engeller getirir. Reddit'te içerisindeki contentin çalınmaması için, kopyalanmaması için böyle bir önlem almış diyelim.
Ne kadar geliştirirler, ne kadar yani hackerlardan yani ne kadar kurtarabilirler bilmiyoruz. Çünkü AI botları da böyle daha insansı davranmaya başlayabilirler. Özellikle bu browser use gibi şeylerle falan. Ya da o tarz operatör gibi şeylerle.
Tabii yani bu şeyi geçemiyorum. Mesela ben yaya geçidini seçin diyor veya trafik lambasını seçin diyor.
AI'ye geçemiyorum yani.
Hayır ben geçemiyorum.
Ha, pardon.
Mesela lambanın tam köşesi kalmış.
Orası değil mi? İçeride mi değil mi?
Ha, o mu değil, içeride mi değil mi?
Evet.
O AI botu nasıl anlar bilmiyorum.
Evet, haberlerimiz bu kadardı bugün. Kısa bir haber bülteni oldu.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.